Nasıl ki senin müvekkilin uyuşturucu ve alkol bağımlısı olduğu böyle kapak gibi mahkemede ortaya çıktı. Gidip tedavi olması lazım dangalak. Bana attığın iftira kapak gibi sana, tamam mı, kapak oldu. Hala gerçekler sessizdi. Hayır gerizekalı. Nasılsınız gençler? Akşam Kanal D ana haber bültenine konuya dair açıklama yaptım. Ancak e, akşam izleyin muhakkak. E, link de paylaşırım bu arada. E, ya <laughs> yani akıl tutulması gibi bir şey yaşıyoruz, inanılmaz. Ya bu kadın utanmıyor mu hala işte gerçekler sessizdir. Hayır dangalak, hayır gerizekalı, gerçekler sessiz değildir. Gerçekler raporludur dangalak. Duydun mu beni dangalak? Gerçekler raporlarla belgelidir. Nasıl ki senin müvekkilin uyuşturucu ve alkol bağımlısı olduğu böyle kapak gibi mahkemede ortaya çıktı. Gidip yatıp tedavi olması lazım dangalak. Benim de bana attığın iftira kapak gibi sana, tamam mı, kapak oldu. Hala gerçekler sessizdi. Hayır gerizekalı. <clears throat> Tam tersine. Gerçekler her zaman çok seslidir. Senin gibi iki yüzlü, arkadan iş çeviren, rüşvet, dalga ve dümenle, yani gerçekleri saptıranların sessiz aksiyonları vardır. Gerçekler gürültülüdür dangalak. Duydun mu? Sen aşağılık bir yaratıksın. Sen eline kendi müvekkilinin raporlarını aldın. Üç aydır bir tane kırık C D bahane ederek gidip idrarını verdirmiyorsun dangalak. Dangalak. Tamam mı? Sen kimsin hala kuyruğu dik tutmaya çalışıyorsun? Bana altı aydır yaptığın itibar suikastinin sana gerçeklerle dönüşü çok kötü olacak. Sen Türkiye'de aile birliğinden nefret eden, o iğrenç, pis ter kokulu ofisinde herkesin ailesini, yuvasını yıkmaya yemin etmiş bir avukat müsveddesisin. Gerçeklerin sesi yüksektir, gürdür. Nasıl ki sana kapak gibi yapıştırdık, değil mi? Değil mi? Çıkan sonuç hiç hoşuna gitmedi, değil mi? Gitmez. Çünkü benim senin gibi içim bok kaynamıyor. Sen herkesin yaşantısını sizin yaşantınız gibi sanıyorsun. Bak bana bak, bir de kendine bak. O yaşantıyla o tipe sahip olursun. Benim yaşantım Buna sebep oluyor. Aramızdaki fark bu. Ben temiz, düzenli, tamam mı? Pırıl pırıl yaşayan bir kadınım. Senin bana iftira atacak, bundan sonra bakayım, şimdi bundan sonra ne çıkaracaksın ya, merak ediyoruz. Vallahi merak ediyoruz. Öyle boş yapmayacaksın, tamam mı? Sen de biraz cesaret, yürek. Bak yürek olsa çıkıp konuşursun. Ama senin hayatın böyle sıçan gibi ofis köşelerinde saklanarak seni vuran adamları koruyarak geçti. Tamam? Aşağılık bir yaratıksın sen. Kardeşim sen hala neye çırpınıyorsun? Ortada rapor var. Ha, doktora mı rapor hazırlatmaya çalışıyorsun? Her şey ortada. Test yaptık. Değil mi? Ailemizi, çalışanları aradılar. Ne çıkaracaksın oradan çok merak ediyorum. İstediğin dalga dümeni istediğin kişiyle tut. Sizi de denetleyen bu ülkede kurumlar var. Siz orada öyle kafanıza göre adliye saraylarında at koşturamazsınız. Tamam mı canım? Şimdi sen nasıl kilitlediysen o hesabı kendini de odaya kitle. Yağmur gibi tükürük geliyor sana. Tiksiniyor bütün aileler senden. İğrenç bir kadınsın. Bunun da altını ben çizeceğim. Kanal D'yi izleyin bu arada.